Bu arada sağ kenarında bir gerginlik yaşanıyor. İki takım oyuncuları da o noktaya geldiler. Bir anda sağ kenarında sinirler gerildi. Sağ kenarındaki diyaloglar devam ediyor. Serkan Reçber ve Egemen Korkmaz arasında orada bir diyalog söz konusu. Kenardaki durum yavaş yavaş tatlıya bağlanacak gibi. İki takım oyuncuları aynı noktaya toplandılar. Abdulkadir Ömür geçirdiği sakatlık sonrasında kenara alınıyor. Dileriz çok çabuk bir şekilde toparlanır Abdulkadir Ömür. Abdullah Buğra Taşkınsoy ve Serkan Reçber arasındaki diyalog da şimdi noktalandı. Abdülkadir'in sakatlandığı pozisyon yeniden görüntüye geliyor. Bu pozisyon sonrasında Abdulkadir Ömür oyuna devam edemiyor sevgili seyirciler.
Bir hazırlık maçında olabilecek gerçekten en kötü senaryo bir futbolcunun sakatlık geçirmesi ki Abdülkadir Ömür geçtiğimiz sezonda uzun bir süre sakatlığı sebebiyle sahalardan uzak kalmıştı. Çok büyük bir yetenek, çok önemli bir oyuncu Trabzonspor için. Dileriz sakatlığı ilk etapta göründüğü kadar ciddi değildir. Çok hızlı bir şekilde sahalara dönmesini temenni ediyoruz.